Merhaba, ben Müjgan Kaya. Hukuk üçüncü sınıf öğrencisiyim. Üniversitem benim tercih listemde ilk sıralamada yer alıyordu. Ee, ve iyi bir puana sahiptim. Bu yüzden Çankayalı olacağımı biliyordum. Peki neden Çankaya? Ee, ben şu düşünceye sahibim. Bir öğretmen bir öğrenciyi, bir öğrenci bir geleceği değiştirebilir. İşte bu yüzden e, akademik kadrosu için açıkçası bu üniversiteyi yazdım. Bütün hocalarımız son derece alanında gerçekten uzman kişiler ve e, kendi alanlarının yanında aynı zamanda diğer birçok alanda da bilgiye sahipler. Bu da biz hukukçular yetişirken e, açıkçası bizim çok yönlü olarak yetişmemizi sağlıyor. Ve e, anlamadığımız bir konu olduğunda ya da aklımızı karıştıran bir soru varsa e, hocalarımızı kolaylıkla bulabiliyoruz. Çünkü bütün hocalarımız tam zamanlı akademik kadroda yer aldıkları için e, her zaman onları rahatsız edebiliyoruz. Hep okuldalar çünkü. Bütün hocalarım için, yani en azından şu üç senedir ders aldığım hocalar için şunu söyleyebilirim ki hepsinin tek bir amacı var. Her şeyden önce e, iyi bir insan ve daha sonra nitelikli bir hukukçu olarak buradan bizi mezun edebilmek. İşte bu yüzden benim tercihim başarıdan yanaydı. Dilerim sizin tercihiniz de başarıdan yana olsun.